Herkese merhaba. Ege Ekin Organik firması olarak üretmiş olduğumuz tarım vasıflı kaolin kili Ormix F Plus'la sizlerleyiz. F Plus'ı bu gördüğünüz bahçede uyguladık. Sebzelere meyve ağaçlarında olduğundan daha farklı bir uygulama yapıyoruz. Her 15 günde bir %1,5 dozajla uygulama yapıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ise sebzeler ağaçlara nazaran çok daha hızlı büyüdüğü için büyüyen kısımlar açıkta kalıyor ve bu açıkta kalan kısım mantariyel hastalıklar veya uçucu konukçu zararlılara açık kalmış, korumasız kalmış oluyor. Bu yüzden 15 günde bir uygulama yaparsak bahçelerimizi, sebze bahçelerimizi korumuş oluruz. Ormix Plus'ı neden kullanıyoruz? Ormix Plus F içerisinde bulundurduğu eser miktarda iz elementlerle sebzelerimizi beslemeye de devam ediyor. Yapraktan doğal olarak bitkinin en hızlı şekilde kullanabileceği formda yüzde olarak çok az olsalar dahi kullanılıp hemen bitki bünyesinde fark yaratacak formda elementlerdir. Burada gördüğünüz gibi biz 15 gün öncesinde bir uygulama yapmıştık. Bugün yeni bir uygulama yapılacak buraya. Bu uygulamalar bitkilerimizin hızlı gelişimini sağlamış oldu. Yaprak yapısı, çiçeklenme ve hatta bazı biberlerimizde meyve oluşumu bile hemen gözle görülecek şekilde meydana geldi. Sizler de Ormix Plus ürünleri hakkında bilgi almak için Facebook ve Instagram sayfalarını takip eder. Burada bulduğunuz numaralarla bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ücretsiz danışma hattımız 444 480'den istediğiniz saatte bizlere ulaşıp bilgi alabilirsiniz.